Ekranların pazar klasiği pazar sürprizinden herkese iyi hafta sonları. Ben Sezgi Sena Akay. Ünlülerin renkli dünyasının nabzını tutacağımız keyifli bir programla karşınızdayım. Birbirinden güzel haberlerin ve özel röportajların yer aldığı pazar sürprizine ünlüler dünyasından haberlerle başlıyoruz.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlüler dünyasından son haberler. Onur Büyüktopçu'yu görüntülüyoruz İstanbul sokaklarında. Küçük küçük tatiller yapabilmiş bu yaz.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, iyiyim vallahi, sizleri sormalı. Vallahi e, tatilden döndüm. Kısa bir tatil yaptım. Güzeldi, keyifliydi.
Çeşme'deydik.
E, evet, onun önce bir Bodrum e, yaptım. Ama kısa kısa böyle üç dört gün.
Asuman Dabak İstanbul'da takılıyor kameralarımıza. Ünlü oyuncu yıllardır formda görünüyor. Bakın bunu neye borçluymuş.
Her fırsatta spor yapıyorum ve beslenme, günde bir öğün besleniyorum. Bir şey çok yemiyorum, abur cubur hiç yemiyorum. Ee, canımın istediğini istediğim zaman yiyebiliyorum. O, bu, bu rahatlık ve özgürlük olunca kafanızda stres yok. Ee, az ve bir öğün yiyince doyuyorsun, ölmeyeceğini biliyorsun. Ee, seviyorum da e, bu halimi.
Doğa ve su sporlarını çok seviyormuş Asuman Dabak.
Yamaç paraşütü, rafting, jet ski, windsurf, kürek çekiyorum, yelken yapıyoruz zaten ee, her
Daha ekstrem.
Benim, benim diyen yapanı görmedim doğru dürüst.
fırsatta.
Yani bu kadar çok sporla ilgilenen.
E, elimden geldiğince seviyorum ben doğa sporlarını.
Selen Görgüzel'i Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Zaman zaman güzellik uğruna farklı işlem yaptırdığını söylüyordu ama son hareketiyle yok artık dedirtti. Bakın daha dinç görünebilmek için ne içiyormuş Selen Görgüzel.
Biliyorsunuz çabucacık tüketilmesi lazım. Ee, sağdırdım özellikle anne sütü. Doğal anne sütü. Arkadaşımın e, yeni bebeğini emziren arkadaşımdan temin ettim sağ olsun. Tabii bunu niye içiyorum? Bu immün sistemini çok kuvvetlendiriyor. Ee, enfeksiyona iyi geliyor. Ama işte benim bunu bir taraftan içmem lazım. Yoksa bunun etkisi bitiyor biliyorsunuz. Anne sütü direkt, direkt benim için sağdı. Gözümüzün önünde. <laughs> Ay çok garip ya.
Umut Kurt İstanbul gecelerinde takılıyor kameralarımıza. Geçtiğimiz hafta Bozburun tatilinde görüntülemiştik. Ege'ye bayılıyormuş ünlü oyuncu.
Tatil konuşalım. Tatil kısmı nasıl geçti peki?
Güzel güzel güzel. Türkiye, e, özellikle Ege dünyanın en iyi tatil yapılacak yerlerinden biri.
Edip Akbayram'ın klasikleşmiş şarkısı Hava Nasıl Oralarda'yı kendine özgü tarzda yorumlayan Mehmet Erdem şarkının video klibini sevenleriyle paylaştı.
Hava nasıl oralarda, üşüyor musun? Kar yağıyor saçlarıma, bilmiyor musun?
Hava nasıl oralarda, üşüyor musun? Kar yağıyor saçlarıma, bilmiyor musun?